10 Ekim Cuma BİM aktüel ürünleri geldi. Bu haftanın fırsatlarına birlikte bakalım. Kumtel Beyaz Turbo Cam Ankastre Set 9450 lira. Kumtel Siyah Turbo Cam Ankastre Set 8990 lira. Kumtel Mutfak Robotu 1390 lira. Kumtel Sprey Yağdanlık 89 lira. Heifer Cam Kettle 999 lira. Heifer Çubuk Blender 890 lira. Heifer Dijital Tartı 499 lira. House Pratik Kablosuz Vakum Makinesi ve Şişirme Pompası 475 lira. House Pratik Şarjlı Banyo Fırçası 699 lira. Blaupunkt Üflemeli Saç Şekillendirme Seti 1490 lira. Polosmart Şarjlı Döner Başlıklı Diş Fırçası 399 lira. Polosmart Şarjlı Diş Fırçası 399 lira. Polosmart Şarjlı Diş Fırçası 399 lira. Polosmart Saç Düzleştirici 399 lira. Philips Hibrit Tıraş Makinesi 749 lira. Blue Flamingo Buzlu Cam Dekoratif Gaz Lambası 349 lira. Senna 65 inç Ultra HD QLED Google TV 19.900 lira. TCL 55 inç 4K Ultra HD Google TV 18.900 lira. Polosmart akıllı saat 599 lira. Omi X5 cep telefonu ve TWS kulaklık 5890 lira. Polosmart duvar şarjı 149 lira. Polosmart duvar şarjı 249 lira. Polosmart duvar şarjı 649 lira. Polosmart şarj kablosu Type-C to Lightning 79 lira. Polosmart şarj kablosu USB to Lightning 79 lira. Polosmart şarj kablosu USB to Type-C 79 lira. Polosmart şarj kablosu Type-C to Type-C 79 lira. Polosmart akım korumalı priz 349 lira. Polosmart masaüstü tripod 349 lira. Polosmart telefon ve tablet tutacağı 129 lira. Polosmart araç şarjı 149 lira. Glass in Love cam kahve fincan takımı 219 lira. Glass in Love cam kase 189 lira. Glass in Love cam kase 179 lira. Glass in Love cam ayaklı meyvelik 269 lira. Benante hayvan figürlü kupa 199 lira. Benante 3 bölmeli sunumluk 165 lira. 7 parça kahvaltı seti 399 lira. Benante bambu kesme tahtası 179 lira. Benante bambu sunumluk 189 lira. Rakle desenli meşrubat bardağı 55 lira. Berlin çelik karnıyarık tencere 729 lira.
Kızartma tenceresi 359 lira. Chef's bıçak seti 299 lira. Gold metal yuvarlak sunum tepsisi 39 lira. Bonero ocaküstü tost tavası 649 lira. Chef's tava 259 lira. Rouge mutfak makası 55 lira. Dekorlu emaye kase 175 lira. Buzdolabı organizeri şeffaf sepet 99 lira. Hobi life matara 119 lira. Bölmeli organizer kutu 125 lira. Okyanus Home mutfak gereçleri 45 lira. Buzdolabı organizeri dik sepet 79 lira. Hobi life bölmeli poşet çay kutusu 59 lira. Desenli saklama kabı 59 lira. Okyanus Home tek fiyat mutfak ürünleri 25 lira. Lotto tam fermuar polar üst erkek 299 lira. Casilli termal tight 199 lira. Lotto tam fermuar polar üst kadın 299 lira. Kışlık gömlek erkek 249 lira. North Pacific Polar üst çocuk 239 lira. Ören bayan penye şal 85 lira. Rubenis şemsiye 189 lira. Jel spor tabanlık kadın erkek 85 lira. Oltalı ikili dikiş ipi 75 lira. Oltalı dikiş ipliği 49 lira. Üç başak ikili dikiş ipi 75 lira. Ören bayan transparan iplik 39 lira. Ören bayan iğne oyası ipliği 12 lira. Altınbaşak 10'lu dikiş seti 145 lira. Altınbaşak 5'li dikiş seti 89 lira. Altınbaşak yazma ipliği 12 lira. Piccolo Mondi oyun çadırı 329 lira. Konuşan Defne bebek 479 lira. Keskin Color Puzzle 99 lira. Dönüşen robotlar 129 lira. EOLO beyin geliştirme kitapları 29 lira. Nostaljik kıyafet giydirme kitapları 39 lira. Sürpriz kokulu peluş oyuncaklar 179 lira. Oyuncak meyveli gitar 129 lira. Hobi olta takımı 679 lira. Olta sehpası 289 lira. Olta kamışı 1390 lira. Olta kamışı 990 lira. Olta makinesi 1490 lira. Olta makinesi 1590 lira. Olta misinası 149 lira. Misina sarma aparatı 69 lira. BİM'in 10 Ekim Cuma fırsatları bu kadardı. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.